Merhaba arkadaşlar, C vitaminine çok ihtiyacımız olduğu bu günlerde portakallı etimek tatlımın tarifini paylaşmak istiyorum sizlerle. Son hali arkadaşlar. Öncelikle şerbet yapımı ile işe başlayacağım. Bunun için 2 su bardağı şekeri yakıyorum. Kısık ateşte bu şekilde oluncaya kadar beklettim arkadaşlar. Ve 2 su bardağı suyu kaynatıp yavaş yavaş üzerine döküyorum. Soğuk su değil, kaynar su dökün ve yavaş yavaş dökün arkadaşlar. Üzerinize sıçrayabilir yoksa. Evet, şimdi bu taşlaşmış şeker eriyene kadar bekleteceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün şeker eridi. Şerbetim hazır. Etimekleri bu şekilde dizdim. Orta boy dikdörtgen borcam tepsiye ve üzerine sıcak sıcak yakmış olduğum şeker şerbetini döküyorum. Şimdi bütün hepsini sünger gibi çekecek arkadaşlar. Hiçbir şey kalmayacak. Az sonra göstereceğim onu. Bu arada üzerinin kremasını hazırlıyorum. Bir kenara bıraktım soğumaya onu. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve bunu muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişirdim. Pişirdikten sonra üzerine 1 paket vanilya, birazcık bir tatlı kaşığı tereyağı attım arkadaşlar. Karıştırıyorum. Bakın kıvamını da gösteriyorum bu arada sizlere. Görmüş olduğunuz gibi tamamen çekti şerbeti etimekler. Üzerine sıcak sıcak döküyorum hiç bekletmeden. Ve bunu dolaba kaldıracağım arkadaşlar. En az 2-3 saat dolapta bekleteceğim. Şimdi portakal sosunu hazırlayacağım. Bunun için 4 su bardağı taze portakal suyu sıktım. Ufak bir tencereye alıyorum bunları. Evet, onun üzerine 3 yemek kaşığı nişasta ekledim arkadaşlar. 3 yemek kaşığı şeker ekledim. Ve onu da karıştırıp muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişirdim. Tatlıyı dolaptan çıkardım. Bakın kıvamı bu şekilde. Tatlı soğuk olduğu için, iyice donduğu için bunu da sıcak sıcak hiç koyulaşmadan üzerine döküyorum. Biraz bekletirseniz çok koyulaşır. Üzerine dökmeniz çok zor olur arkadaşlar.
Şimdi yine dolaba atacağım. Uzun süre dolapta beklettim ve kesiyorum. Ne kadar uzun süre dolapta bekletirseniz dilimleriniz o kadar net, kesikleriniz o kadar güzel olur arkadaşlar. Evet, kesip üzerinin süslemesini yapacağım ve servise hazır. Bu şekilde portakal dilimleriyle süsledim üzerine. Evet, böyle de pirinç çikolata parçacıkları koydum. Üzerini süslemek size kalmış. Nasıl arzu ederseniz öyle süsleyin arkadaşlar. Veya hiçbir şey yapmasanız da olur. Gayet güzel bir tatlı zaten. Evet, tatlımız hazır. Şöyle bir dilim çıkartıp da göstereyim ben size. Evet, ne kadar düzgün ve ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çocukların da büyüklerin de son derece sevdiği bir tatlı. Özellikle bu koronavirüsün çok yaygın olduğu günlerde C vitaminine çok ihtiyacımız var. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı çok kolay zaten. Hazır herkes evde oturuyorken çok güzel bir ikram olabilir. Şöyle kesip de göstereyim. Bakın. Dolapta ne kadar bekletirseniz o kadar güzel sonuç alırsınız. Afiyet olsun deneyecek olanlara.